Arkadaşlar zor parası çıkmaz.
A S M R. A S M R mı diyor?
İşte ders çalışayım onu çekeyim mesela. Tamam çalışayım çekeyim ama video çekerken ders çalışamıyorum. Mesela bir gün oturdum çalıştım tamam mı? Gerçekten video çekerken ders çalışmayı ben de denedim. Şu kadarlık falan bir alanı var sanırım. Bir şey yaşanıyor ve sonra unutuyor.
Ee başka?
Aşkım şöyle çeksene beni, ben buradaymışım gibi.
Bir şey diyeceğim. Şöyle çekeyim mi? Bak ikimiz de aynı neredeyse, boylarımız öyle oldu. Görüntü bakımından. De bir şey diyeceğim, benim bizim çok büyük çıkıyor, böyle değil normalde.
Bakayım.
Bak.
He.
Hmm, bunun kamerası mı bozuldu?
Beni ne zaman fark edeceksin şimdi?
Ne yapıyorsun lan?
Kalktım. <laughs> Aşkım valla ben çekiyorum.
Ee, aşkım ne? Evet aşkım, ne yapıyorsun?
Ben burada şeyi anlatıyorum. Benim ön kameradan sesim gelmiyormuş. Onu fark ettim. İşte videoyu nasıl kapatmam gerektiğini bilmiyorum falan filan, bunları anlatıyorum. Videoyu nasıl kapatmam gerektiğini bilmiyorum. on saat burada oyalanmışım zaten, bu beş dakikalık bir konuşma. Neyse işte. Ee, tüm gün neler yaptığımı anlatıyorum ve hiçbir şey yapmadığımı, hiçbir şey çekmediğimi anlatıyorum aynı zamanda. Ee, öyle işte yani. Bir şey yapmamışım. Hiçbir şey yapmamışım nasıl bu kadar uzun bir süre anlatabilirim onu da anlamadım. Ya aslında videoyu bir kesip ya videoyu kapatıp bir dinleseydim sesimin çıkmadığını fark ederdim. Sonra arka kameradan çekmeye çalıştım ve arka kameradan da hiç hoşuma gitmedi. Işığıydı falan filan şuydu buydu. O yüzden ondan da vazgeçtim. Ya burada hala konuşuyorum. Ne anlattığım hakkında gerçekten fikrim yok. Bilmiyorum, unuttum. Onu da unuttum. Unutuyorum sürekli. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Ee, bir saniye, bir de şu var.
İşte burada e, bitkimi gösteriyorum. Bu bitki bir yıldır bende ve arkadaşım bunun asla büyümeyeceğini düşünüyor, iddia ediyor. Ya bir yıldır bu şekilde olabilir ama ben büyüyeceğine eminim. Kocaman bir bitki olacak ve bütün balkonu saracağına da eminim. Gösteriyorum burada çok ayrıntılı bir şekilde, daha ne kadar gözümüze sokacak. Evet, tamam. Ee, öyleydi yani. Bitkiyi de göstereyim dedim. Teşekkür ederim. Bye bye.